Şehirde şimdiye kadarki en büyük elektrik kesintisi yaşanıyordu ve birisi bu elektrik kesintisinden faydalanıp bir cinayet işledi. Cinayet haberi üzerine polisler hemen cinayetin işlendiği eve gitti ve evde yaşayan şüpheli kişileri sorguya aldı. Sorgu sırasında Mert, "Yarın müşterilerimle çok önemli bir görüşmem var, bu yüzden erkenden uyudum" demiştir. Ceren ise gözüme uyku girmedi, bu yüzden üzerinde çalıştığım karikatür kitabına karikatür çiziyordum demiştir. Diğer kişi Tufan'sa aynı odada kaldığım ikiz kardeşimle sohbet ediyordum demiştir. Son kişi Miray'sa çığlıkları duyana kadar uyuyordum. Çığlığı duyunca uyandım ve hemen buraya geldim demiştir. Bu ifadeler sonrasında polisler içlerinden birisinin suçlu olduğunu anlamıştır. Peki suçlu olan kişi kimdir? Suçlu olan kişi Ceren'dir. Çünkü şu an şehirde büyük bir elektrik kesintisi yaşanıyordu ve ev karikatür çizmek için çok karanlıktı. Ünlü bir müzik grubunun odasına isimsiz tehdit notu gelmiş ve müzik grubunun üyeleri kimin tehdit edildiğini öğrenmek için yanlarına bir dedektif çağırmıştır. Müzik grubunun yanına giden dedektif notu inceler incelemez gruptan kimin tehdit edildiğini anlamıştır. Peki tehdit edilen kişi kimdir? Notsa şöyle: Seni öldürürüm, benden kaçamazsın. Siyah etekli yırtık montlu eldivenli nöbetçi. Tehdit edilen kişi notun altında yazan bu anlamsız yazının kelimelerin baş harfleriyle anlatılmak istenen Seymen'dir. Bir hırsızlık çetesi kurdukları mantığa göre belirledikleri evlere giriyor ve yakalanmadan evdeki değerli eşyaları çalarak olay yerinden ayrılıyorlardı. Bu uzun süre devam ettikten sonra bir gün polisler hırsızların kaldığı evi tespit etti. Fakat çete yine polis gelmeden önce bu kağıt haricinde her şeyi alarak evi terk ettiler. Polisler hırsızların evde bıraktığı delil niteliğindeki bu kağıdı inceledikten sonra bu kağıtta yazan sayıların hırsızlık için girdikleri evlerin kapı numaraları olduğunu anladı. Peki siz bu kağıda bakarak sıradaki hırsızlığın yaşanacağı evi bulabilir misiniz? Hırsızın bir sonraki hırsızlık için gireceği ev otuz dört numaralı evdir. Çünkü hırsızlar son girdikleri iki evin kapı numaralarını toplayarak bir sonraki evi belirlemektedirler. Videomuza bu kuşlarla devam ediyoruz. Peki kuşlar arasında saklanan iki kırmızı eriği bulabilir misiniz? Süreniz başladı.
Kuşlar arasındaki kırmızı erikleri sizlere gösterdik. Yeşil noktalar arasında da bir şekil gizleniyor. Peki bu şekil ne şeklidir? Yeşil noktalar arasında gizlenen şekil ev şeklidir. İki çizgiyle videomuza devam ediyoruz. Peki bu çizgilerden hangisi daha uzundur? Uzun olan çizgiyi bulabilir misiniz? Diğerine göre daha uzun olan çizgi sağdaki bu çizgidir. Şimdi ise sizlere bu üç kurbağayı veriyoruz. Peki bu kurbağalara bakarak diğerlerinden farklı olan kurbağayı bulabilir misiniz? Diğerlerinden farklı olan kurbağa A şıkkındaki bu kurbağadır. Bu sevimli köpeğin gölgesini on saniye içerisinde bulabilir misiniz? on saniyeniz başladı. Köpeğin gölgesi dört numaralı gölgedir. Sonic filminin karakterlerinin verildiği bu görselde ise iki fark vardır. Peki siz bu farkları bulabilir misiniz? Sonic filmi karakterleri arasındaki iki farkı sırasıyla sizlere gösterdik. Size verdiğimiz bu şeftaliler arasındaysa diğerlerinden farklı bir şeftali bulunmaktadır. Peki bu şeftaliyi on saniye içerisinde bulabilir misiniz? Diğerlerinden farklı olan şeftali sol alt taraftaki bu şeftalidir. Size verdiğimiz renkte bu görselde ise bir kelime gizleniyor. Peki siz bu görseldeki gizli kelimeyi bulabilir misiniz? Bu görseldeki gizlenmiş kelime aşk kelimesidir ve buradadır.
Muz emojilerinin verildiği bu görselde ise diğerlerinden farklı bir muz emojisi vardır. Peki farklı olan muzu bulabilir misiniz? Diğerlerinden farklı olan muz sağ alt tarafta işte burada. Size verdiğimiz şemsiyeler arasından çifti olmayan şemsiyeyi bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Dilerseniz şemsiyeleri daha dikkatli incelemek için videoyu kısa süreliğine durdurabilirsiniz. Çifti olmayan şemsiye kırmızı bu şemsiyedir. Minyon karakterinin verildiği bu görselde de tek fark bulunmaktadır. Peki siz bu tek farkı on saniye içerisinde bulabilir misiniz? Minyon karakterleri arasındaki tek farkı sizlere gösterdik. Peki size verdiğimiz bu emojilerle ise bir eşya anlatılmaktadır. Emojilerle anlatılmak istenen eşya nedir? Emojilerin anlatmak istediği eşya buzdolabıdır. Geldik son sorumuza. Bu sorumuzda duş almakta olan iki kadın görüyorsunuz. Duş alan kadınlardan birisi ise evlidir. Peki evli olan kadını bulabilir misiniz? Evli kadını bulabilmek için size verdiğimiz süre başladı. Evli olan kadın parmağındaki yüzüğe bakılırsa sağdaki kadındır. Soldaki kadının tek taşı olsa da henüz evlenmemiş olabilir.